Merhabalar sevgili ÖZGÜRÜZ takipçileri, Ankara Kulisi programına hoş geldiniz. Artık haftanın ve yılın son Ankara Kulisi programıyla sizlerle birlikteyiz. Ve yılın son günlerinde malum olduğu üzere siyasi parti liderleri yılın değerlendirmelerini yapmak üzere e, gazetecilerle bir araya gelirler. Bizler de bugün ÖZGÜRÜZ Radyo olarak e, Ankara'da, Ankara'da bir otelde C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu ile birlikte bir kahvaltılı toplantıda bir araya geldik. Kılıçdaroğlu hem gündemdeki konulara ilişkin değerlendirmelerde bulundu hem de iki bin yirmi iki yılına dair e, beklentilerini açıkladı. Kılıçdaroğlu iki bin yirmi bir yılının çok zor geçtiğini ancak iki bin yirmi iki yılının güzel şeylere başlangıç olması açısından önemli olduğunu dile getirdi. iki bin yirmi iki yılında değişiklik beklediklerini ve bir seçim ile Türkiye'nin yeniden demokrasi atmosferine döneceğinin de özellikle altını çizdi. Tabii söz konusu durum, e, tespitler böyle olunca Kılıçdaroğlu'na e, aday mısınız, Cumhurbaşkanlığı adaylığıyla ilgili bir gelişme var mı sorusu yöneltildi toplantıda ve Kılıçdaroğlu henüz Cumhurbaşkanlığı adaylığı konusuna ilişkin olarak bir uzlaşı olmadığını, zira bu konuyla ilgili bir görüşme yapılmadığını dile getirdi. Bir görüşme yok ve bu nedenle de herhangi bir uzlaşı söz konusu değil tespitinde bulundu. Kendi adaylığına ilişkin hem Millet İttifakı'ndan hem de diğer siyasi partilerden gelen olumlu açıklamalara da değinen Kılıçdaroğlu e, önemli bir tespitte daha bulundu ve Millet İttifakı'ndan ve diğer siyasi partiden lider, partilerden liderlerin birbirlerini kırmamak, nezaket içerisinde cevaplandırmak için üstün bir özen gösterdiklerini ve bu özenin de Türkiye siyasetinde özlenen bir tablo olduğunu söyledi. Peki altı siyasi partinin Türkiye'de yeniden parlamenter sistemi geri getirmek üzere yürüttüğü çalışmalar ne aşamada? Çalışmalarda genel başkan yardımcıları neredeyse sonlandırmış durumda çalışmalarını ve ortaya bir taslak metin çıkmış durumda ve bu taslak metin siyasi partilerin genel başkanlarının önünde duruyor. Siyasi partilerin genel başkanları ve kurmayları şu an itibariyle bu çalışmaları inceliyorlar ve önümüzdeki günlerde de bu çalışmaları özellikle Ocak ayını işaret etti Kılıçdaroğlu ve bu çalışmaların Ocak ayı içerisinde kamuoyu ile de paylaşılabileceğine vurgu yaptı. Burası önemli. altı siyasi partinin lideri kameraların karşısına geçip ortak bir açıklama yapıp ortak bir fotoğraf verecekler mi sorusu. Kılıçdaroğlu henüz bu konunun konuşulmadığını ama elbette konuşularak olabileceğine de vurgu yaptı. Gelelim önemli bir diğer konuya. Malum e, M H P lideri Devlet Bahçeli de bir açıklama yaptı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik kayyım tartışmalarına dair bir açıklama yaptı ve bunun olabileceğini ima etti. Bahçeli'ye yönelik cevap veren Kılıçdaroğlu, biz Bahçeli'nin açıklamalarını ciddiye almıyoruz dedi. Kılıçdaroğlu aynen sözlerini şöyle sürdürdü, sizlerle de paylaşmış olalım. Belediye başkanı görevden alınır, yerine bir başkası seçilir mi?
Bunu yapmak isteyenler akıllarını peynir ekmekle yemişlerdir. Bahçeli'nin devlet yönetimi ile de bir bağlantısı kalmamış, adli sicil kayıtlarını bildiğiniz üzere savcılıklar veriyor. O zaman savcılıkları soruşturmanız gerekir dedi ve daha dikkat çekici ifadeleri kullandı. Bizim belediyelerimize geçmişler, geçmiş dönemlerde de polis baskınları oldu. Biz de belediye başkanlarımıza tam da bu dönemde bir metin gönderdik ve neler yapmaları gerektiğini, ne gibi önlemler almaları gerektiğini vurguladık ve dedik ki bilgisayarlarınıza el konulacaksa imaj alın. Eğer belgeler alınacaksa bunun fotokopilerini alın. Bizim hiçbir şeyden korkumuz yok. Gelsinler, ne istiyorlarsa verilir. Bu işi yapan insanlar, yani özellikle e, belediye başkanlarına yönelik baskıları artıran isimleri, yani özellikle de İçişleri Bakanı Soylu'yu kastederek şunu söyledi. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ndeki yolsuzluk raporlarına el koydular. Bu raporlara ne oldu? Bu soruyu Bahçeli'ye sormak istiyorum dedi. Ve daha dikkat çekici olan ibare ise şuydu. Yapılan bu hamlelerin tamamı bizim için iyi. Biz kendilerine teşekkür ediyoruz. İstanbul'da İstanbul seçimlerinde bir benzerini denediler ve on üç binlik fark sekiz yüz bine çıktı. Ama ben bir şey olacağını sanmıyorum dedi. E malum bir de C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu C H P'lilerin telefonlarının dinlendiğini dile getirmişti ve e, bu konuya ilişkin de İçişleri Bakanı Süleyman Soylu e, C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu hakkında suç duyurusunda bulunacağını söylemişti. Kılıçdaroğlu iddialarını bir tık daha öteye taşıdı ve evet, istediklerini yapsınlar, bizim telefonlarımız dinleniyor ve bunu gayet iyi biliyoruz dedi. Hatta dedi özel masalar kuruldu. Özel masalardan kastın ne olduğunu sorduğumuzda ise bunu Soylu gayet iyi anlar demekle yetindi ve bizim herhangi bir çekincemiz yok. Eğer bizi yargıya taşıyarak bu konuda bizim bir biçimde geri adım atacağımızı sanıyorlarsa yanılıyorlar demekle de yetindi Kılıçdaroğlu. Bu arada bürokrasiye yönelik çağrısından sonra bizler de ÖZGÜRÜZ Radyo'da çok sık şekilde vurgulamıştık bu konuyu. E, malumunuz bürokraside bir çözülme söz konusu A K P'ye dair demiştik. Kılıçdaroğlu bu yaşananları bürokraside diriliş dönemi olarak adlandırdı ve bürokraside yasa dışı işlemlere imza atma konusunda, daha doğrusu atmama konusunda artık bürokratların yasa dışı işlemlere imza atmadığını ve e, bu noktada çekincelerini dile getirdiklerini söyledi ve bu nedenle de bürokraside yoğun bir biçimde görevden almaların ve istifaların olduğunu söyledi. Ve bürokratlara seslendi Kılıçdaroğlu, hiç meraklanmayın, daha iyi görevlere geleceksiniz dedi ve devam etti. Bize bürokrasiden pek çok alandan bilgi akışı söz konusu.
Bir diğer yandan Kılıçdaroğlu'nun önemli bir diğer tespiti de şuydu. Ekonomide neler oluyor sorusunu sordu. Ee, sorduğumuzda ise ortada bir ekonomik modelin olmadığını ve ekonominin parametreler çerçevesinde yönetilmediğini belirterek ortada, ortada bir tahterevalli var. Bu tahterevallinin bir ucunda dolar baronları, bir diğer ucunda ise faiz baronları bulunuyor ve biri düşerken biri yükseldiği için her halükarda birileri kazanıyor ama kaybeden seksen dört milyon oluyor dedi. A K P'li Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın ben ekonominin kitabını yazdım sözlerini de tiye alan Kılıçdaroğlu, Erdoğan ayrı bir dünyada yaşıyor. Kitabın olmadığı ortaya çıkan bulgulardan anlaşılıyor. Erdoğan ekonomiye giriş kitabını bile okumuş değil tespitini yaptı. E malum bir de son günlerde e, gündemde mülakat tartışmaları var. Kılıçdaroğlu bizim iktidarımızda mülakat kaldırılacak vurgusunu bir kez daha yaptıktan sonra bazı mesleklerde mülakatın olması zorunlu dedi. Bu konuya ilişkin çalışmalar yürütüldüğünü ve mülakatlarda daha önce Danıştay kararıyla kamera bulunması gerekirken bunun kanunla engellendiğini hatırlattı. Biz yeniden kameralı mülakatı getireceğiz ve seçim komisyonunda, daha doğrusu sınav komisyonunda tarafsızlığını, adilliğini sağlayacağız diyerek mülakatlara ilişkin de tavrını açık bir şekilde ortaya koydu. Genel anlamda baktığımızda C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun kendisine yüksek bir güven duyduğunu rahatlıkla sezebiliyoruz ki bu sözlerine de yansıyor. Özellikle C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu C H P'nin oylarının yüksek bir sıçramayla değil aksine istikrarlı bir şekilde yükselmeye başladığını, yüzde yirmi sekizleri geçtiğini ve Z kuşağında ilk defa oy kullanacak genç seçmenin yüzde kırk ikisinin de önlerindeki ankete göre C H P'yi tercih edeceğini gördüklerini belirtti. Kılıçdaroğlu sözlerini biz iktidara geliyoruz, herkes bunu bilsin diyerek bitirdi. Evet, Kılıçdaroğlu'yla Ankara'da ÖZGÜRÜZ Radyo olarak bir araya geldik ve bu görüşmeden ayrıntıları sizlerle paylaştık. Hemen belirtelim, önümüzdeki günlerde ise C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu ve İYİ Parti lideri Meral Akşener Mersin'de olacaklar. Mersin metrosunun temel atma törenini gerçekleştirecekler. Bu törene davetliyiz ÖZGÜRÜZ Radyo olarak ve ÖZGÜRÜZ Radyo burada iki önemli muhalefet liderinin Mersin çıkarmasını da yakından takip ediyor olacak ve Mersin'den gelişmeleri de yine ÖZGÜRÜZ Radyo'dan sizlerle paylaşıyor olacak. Bir yılı noktalıyoruz. Bu yılı noktalarken C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'ndan mesajlarla bitirmiş olduk. Bir sonraki programda tekrar hem ÖZGÜRÜZ Radyo'da hem de Ankara Kulisi'nde görüşebilmek umuduyla hoşça kalın.